Mümin işinde kaliteli insandır, ehliyetli insandır. Mümin diplomasını bile force olarak veyahut da ehliyet belgesi olarak kullanamaz. Filan branştan diploman olabilir. Ama onun fabrikasına girdiğinde bayılacak gibi oluyorsun, tansiyonun yükseliyor. Hani senin diploman vardı bu işte? Diploman var, <clears throat> ehil değilsin. Girmeyeceksin bu işe. Evet, senin iktidarında, senin tanıdığının vali olduğu, müdür olduğu bir zamanda olabilirsin. Ama senin valini yaratan Allah'ın düzenindesin. Sen belediyeyi ele geçirdin, Allah'ı ele geçiremedin. Söz Allah'ın sözüdür. Bunun için yeri geliyorsa, bir devlet görevlisi, eğer muktedirse makamında, namaz kılmayan, hatta mümin olmayan birisini ehli ise o işin çalıştırır orada. Çünkü senin vazifen filan ammeye hizmet edecek işi yapmaksa, o işse önemli, oraya akrabanı getiremezsin. Ehlini getirmek zorundasın. Bu işi hep Müslüman olmayanlar mı yapacak? İşin neydi? Yetiştirseydin. Eleman yetiştir. İnsan yetiştir. Sadece ele geçirip belediyeyi veya filan müdürlüğü, filan çiftliği ele geçirip ondan sonra da müdür makamına oturmak mıdır iş? Hayır. İş, o işin altyapısını da oluşturmaktır. Altyapısını oluştur. Oluşturana kadar da kafirlerden istifade et. Ömer bin Hattab nüfus memurunu kafirlerden tuttu. Ömer bin Hattab'ın, Osman İbni Affan ve Ali bin Ebi Talib radıyallahu anhum cemiyen, onların tuttuğu kafir işçiler ta Emevilerin 30. senesinde işten atıldılar. Müslümanlar öğrendi bu işi, çekin gidin köyünüze dediler. Neden? Çünkü sen muktedir bir amirsen, kafiri de senin kafana göre çalıştıracaksın zaten. Sen muktedir değilsen, 8-5 görevlisiysen, en müttaki adamı da getirsen o işi gördüremeyeceksin orada. Yok, iş gördürmek değil de gaye. Gaye senin avanını ihya etmekse o başka. Ona bir diyeceğim. Yani akrabayı donatım müdürlüğü ise senin müdürlüğün, doğru yaptığın işte bir sakınca yok.